İki farklı enzime ait özelliklerden hangileri aynı olabilir? Çalıştıkları optimum pH değeri, amino asit dizilimi, sentezinde görev yapan genetik bilgi. İki farklı enzim olduğuna göre çalıştıkları optimum pH değeri aynı olabilir. Örneğin ince bağırsak enzimleri aynı pH'da çalışır. Amino asit dizilimleri aynı olamaz. Çünkü iki farklı enzim olduğu ifade edilmekte. Sentezinde görev yapan genetik bilgi aynı olamaz. Çünkü enzimler farklı. Doğru yanıt A seçeneğidir. Bir bitkiye ait A, B ve C olarak belirtilen özdeş üç hücrenin derişimleri bilinmeyen X, Y ve Z çözeltilerine bırakılmasına bağlı olarak A hücresinin plazmoliz olduğu, B hücresinde herhangi bir değişimin olmadığı, C hücresinin koful öz suyunun arttığı gözleniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? X çözeltisinin yoğunluğu A hücresinden fazladır. X hücresinin yoğunluğu A hücresinden fazladır. A hücresi plazmoliz olduğuna göre A hücresinin konulduğu X ortamı hipertonik olmalıdır. Birinci öncül doğru. B hücresinde herhangi bir değişim olmadığına göre B hücresinin konulduğu Y ortamı izotoniktir. Bu da doğru. C hücresinin koful özsüz, özsuyunun arttığı görülmüştür. O halde C hücresinin konulduğu ortam hipotonik olmalı. O halde üç de doğru. Hipotonik olduğu için dış ortamdan su girmiştir. Koful özsuyu arttığı için osmotik basınç da azalmıştır. Z hücresinin yoğunluğu X ve Y çözeltilerine göre fazladır. Oysa Z çözeltisinin yoğunluğu hipotonikti. X ve Y'ye göre daha azdı. Sorunun doğru yanıtı C seçeneği olmalıydı. Okyanus diplerinde ışığın ulaşamadığı iki bin metre derinlikte yaşayan ototrof bakterilerin bulunduğu tespit edilmiştir. Bu bakterilerin özelliklerinden hangilerine sahip olması beklenir? Işığın ulaşamadığı ve ototrof olduğu ifade edildiğine göre bu bakterilerin kemosentetik olduğunu söyleyebiliriz. Ototrof olduğuna göre kesinlikle karbondioksit özümlemesi yapacaktır.
Sitoplazmasında klorofil bulunmaz. Çünkü ışığın olmadığı yerde klorofilden bahsedemeyiz. Dolayısıyla ikiyi çıkartıyoruz. İnorganik maddeleri oksitleme, ışık ulaşamadığına göre enerjiyi inorganik maddeleri oksitleyerek sağlayacaktır organizma. Dolayısıyla sorunun doğru yanıtı Diyarbakır olmalıydı. Yani bu organizma kemosentetik bir organizmadır. Bir azot döngüsü sorusuyla devam ediyoruz. Azot döngüsü verilmiş. Buna göre şekilde numaralandırılmış olaylarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Şekle baktığımız zaman şunları söyleyebiliriz. Amonyaktan nitrat oluşmuş. Bu olay denitrifikasyon olayıdır. Denitrifikasyon olayında görevli nitrit ve nitrat bakterileri kemosentetik ototrof organizmalardır. Bu organizmalar ototrof olduğu halde klorofil bulundurmazlar. İkiye baktığımız zaman tüketiciler ve üreticilerin ölümü sonucunda saprofitlerin devreye girmesiyle amonyak oluşabilir. Aynı zamanda şunlar da olabilir. iki ve üç numaralı olaylarda tüketici ve üreticiler solunumda belki amino asitleri kullanmış olabilirler. Amino asitler solunuma girmeden önce deaminasyon olayıyla amino grupları amino asitten kopartılır. Şimdi bu ön bilgilerden sonra soruya bakabiliriz. Üreticilerin yapısındaki azot bir numaralı olay ile tüketici canlıya geçer. Azot tüketici canlıya geçebilir. Bu doğru. İki numaralı olay çürüme sırasında meydana gelebilir. İki numaralı olaylar saprofit organizmalar görev yapabilir. üç ve dört numaralı olaylarda klorofil kullanılır. üç ve dört numaralı olaylarda ototrof, hetot, ototrof canlılar görev yapar gençler. Bu ototroflarda kemosentetik olduğunu ifade etmiştik. Bunlarda klorofil bulunmaz. Doğru yani C seçeneği olmalıydı. C seçeneğine baktığımız zaman dört numaralı olay kemosentetik bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Bunu ifade etmiştik. iki numaralı olay azotlu moleküllerin solunum tepkimelerinde kullanılması sonucunda gerçekleşir. Bunu da ifade etmiştik. Bir hücrede olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi için D N A molekülünün eşlenmesi gerekir? D N A molekülü hücre bölünmesinin interfaz aşamasında kendisini eşleyebilir. Mitoz bölünmede D N A eşlenmesi görülür. Protein sentezinde, enerji üretiminde ve sindirimde D N A sentezi görülmez. Son doğru yanıtı A olmalıydı. Bir soy ağacı sorusu.
Bireylerin kan grupları verilmiş. Yukarıdaki soru ağacında bazı bireylerin kan grupları, fenotipleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangilerinin A yuvarlarının A, A antijeninin olduğu kesindir diye sorulmakta. Çocuklara baktığımız zaman çocuklardan bir tanesi sıfır, bir tanesi B grubunda. O halde hem anne hem de babada sıfır kan grubu, sıfır geni olmalı. O halde anneyi A sıfır, babayı da anneyi A, B sıfır, babayı da A sıfır olarak yazabiliriz. Bu durumda sıfır grubu çocuk ve B grubu çocuk olabilir. A antijen hangisinde bulunur? Baktığımız zaman bu bireyde A, B olabilir, B olabilir, sıfır olabilir. Yani her gruptan kan grubu olabilir. Dolayısıyla iki numaralı bireyin e, kesin olarak A antijeni bulundurduğunu söyleyemeyiz. Peki üç numaralı bireye bakalım. A grubu çocuk olmuş. Demek ki üç numaralı bireyde kesinlikle A antijeni var. E, çocuklara baktığımız zaman tek yumurta ikizi olduğuna göre tek yumurta ikizlerinde bildiğimiz gibi kan grupları kesinlikle kan grupları, cinsiyetleri aynı olur. dört numaralı bireyde de kesinlikle A antijeni vardır. O halde sorunun doğru yanıtının C olduğunu söyleyebiliriz.